İyi bir usta olabilmek için sizi geçecek öğrenciler yetiştirin. Öğrencileri yetiştiriyor sayenizde var.
Estağfurullah.
Farklı öğrencileriniz de var. M M A'de olsun, Jiu-Jitsu'da olsun. Ben kendimi o şekilde artık görüyorum.
Aslında daha önce Aikido organizasyonu diye kur-, bir kurumumuz var. Orada Sayın Başkan, değerli hocamız Tanser Kılıç daha önceden altıncı danını organizasyon olarak tevdi etmişti değerli hocama. Şimdi federasyonun resmi organizasyonu e, dan diploması, altıncı dan diplomasını büyük bir şeref, büyük bir onurla değerli hocama, Şihan'ıma teslim ediyorum.
Evet, bugün için var.